Merhaba arkadaşlar, ben Botan. Kendi serim olan BioShock Infinite çekeceğim işte. Beğenirseniz belki devam ederim. Şimdi öncelikle ben bunu Terraria çekmeyeceğim, bitti o. Left four Dead videosu çekmiştim bir tane böyle. İşte onda demiştim yeni bir seriye başlayacağım diye. İşte bu BioShock Infinite olacak. İnşallah devam ederim. Üşenmem çekmeye. Büyük ihtimal üşenmeyeceğim. Bakalım inşallah. Hadi başlayalım oyuna. Sıkıldım. New game diyeceğim. Yes yes biliyoruz. Şimdi ben easy oynamam, hard da oynamam, medium oynarım. Niye escape'e bastım ki şimdi? Ben niye escape'e bastım, bastım ki orada? Tamam, medium seç, continue. Tamam, başla bakayım. Amblemi böyle değil de. Evet değil de. Bu oyunun amblemi böyle değil lan. Daha değişikti. Ha şimdi evet benzedi. Demek ki amblem böyleymiş. Anladım. Şimdi şu oyuna başlayalım hele ki. Ne diyorsun? Kim bu?
Are you afraid of God?
No.
Bir dakika, hemen options, audio, subtitles, yes, same change. Tamam.
I'm afraid of you.
Niye göstermiyor? Ha. Niye alt yazıları göstermiyor? Açmadım ben. Açtım. Geç ya geç. Coast Mine bin dokuz yüz on ikide.
Are you going to just sit there?
As compared to what?
Gentleman. Heh,
Standing?
Not standing, rowing.
gözüküyor alt yazılar.
Rowing? I haven't planned on it.
So you expect me to
Bu ne?
What's
shoulder the
Kutu.
this?
burden?
No, but I do expect you to do all the rowing.
Booker DeWitt.
And why is that?
Booker DeWitt bizim adımızdı değil mi?
Coming here was your idea.
Okumuştum.
My idea?
I've made it very clear that I don't believe in the exercise.
Deniz feneri var orada bir tane.
The rowing?
Her bir her BioShock oyun zaten öyle başlıyor.
No. Imagine that's wonderful exercise.
Ben hatırlıyorum.
Then what?
The entire thought experiment.
Excuse me.
Diğer oyunları falan da hep böyle başladı.
How much longer?
One goes into an experiment knowing one could fail.
Deniz fenerinde. Ha.
But one does not undertake an experiment knowing one has failed.
Ah, tabanca. Sevdim bunu. Diğerleri dilersiz. Boşver.
Can we get back to the rowing?
I suggest you do, or we're
Tabanca yeter.
No, Rick.
never going to get there.
No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist.
Bu kim bilmiyorum.
Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
At denize gitsin.
I suppose he does.
Tamam şu ne zaman gidecek bu ya?
No point in asking.
Üf.
Why not?
Because he doesn't row.
He doesn't row?
Aha bura ne?
No, he doesn't row.
Ha.
Ah, I see what you mean.
Hadi be. Üf, niye yavaş sürüyorsun sen de?
We've arrived.
Motor, bu zaman motor yok değil mi? İyi, hoş, güzel bir yer. Climb. Tamam, tırmanalım. Sanırım deniz feneri
Shall we tell him when we'll be returning?
Would that change anything?
It might give him some comfort.
atlayamıyorum bunu. Ha.
At least that's something we can agree on.
Tam tam benlik bir şey.
Hey! Somebody meeting me here?
I'd Certainly hope so.
It does seem like a dreadful place to be stranded.
Tamam git ya anne. Tamam, shift'le koşuyoruz.
There's someone inside.
Ne yazıyor? Do it bring us the girl and wipe away the debt. This is your last change. Çalalım kapıyı.
Excuse me. It's Booker DeWitt. I, I guess you're expecting me?
Bir şey anladım. Use basin. Ne, ben bakmayacağım. Veya kullanalım bakalım. Evet, tipim güzelmiş. Teşekkür ederim. Baktığım için.
Good luck with that.
Ya hiçbir şey yok mu burada? Silah milah bulalım. Silahımız vardı zaten değil mi?
Is anyone here?
Git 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 git.
Hello?
Telefon. Güzel antika. Hoş. Hoş güzel. Kapa radyoyu. Sevmedim. Aa. Para. İçlerine bakabiliyoruz. Sevdim. Radyo nerede? Heh. Kapatamıyoruz. Bunu aç. Su, su faturası bizde değil nasıl? Hadi abim boş ver. Uh-oh. Ne?
Shit.
Don't disband us. Adamın gözünü delmişler. Neyse ben şu paraları alacağım. Gerisi beni ilgilendirmez. Değil mi? Burada bir şey var mı? Yok. İp. Halat daha doğrusu. Çık yukarı. Çık abim. Bu kırdı. Çık ya çık. Tamam. Use bells.
And that card.
Bir dakika. Bir. iki. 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 Ne oluyor? Tamam, ne oldu? Kapı mı açılacak? Of, F P S galiba. Oha.
What in the world is...
Uzaylılar mı geliyor? Uzaylılar mı geliyor? Çok sakin anlatıyorum. Şu an gece çekiyorum videolara. Uykuluyum biraz. Yağmur da yağıyor tamlık. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan? Ne oluyor? Burada bir şeyler var mı? Ha. Para. Buradan geçemiyoruz. Açıl. Bu kapı açılmayacak herhalde. Veya açılacak. Evet açılacak. Yok açılmayacak. Evet açılacak.
Saçımı mı kesecekler yani?
Looks like they expect me to sit in their fancy chair.
Bu mu? Mücahit abi. Sit. Ben oturmayacağım. Atlayacağım denize gideceğim ben. Neyse oturalım bakalım. Ha, ne olacak bakalım.
So now...
Ya buraya oturunca olacağı budur zaten. Sanki bilmiyoruz.
Go!
Make yourself ready, Pilgrim. The bindings are there as a safeguard.
Ya şimdi bir şey yapacaklar bize. Güç kazanacağız herhalde. Büyük ihtimal. Her oyunda öyle.
Ah.
Ah tabanca gitti. Hiç, hiç istemiyordum onu bak. Hiç istemiyorum. Ah bizi aya uçuracaklar.
Ascension in the count of five.
Kaç senesi lan bu?
Count of four.
No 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 no. Hadi.
Two.
Ah.
One.
Bir. Ah gittik.
Ascension.
Öldük geberdik.
Ascension.
Bu ada var orada bir tane.
Five thousand.
Oraya gidelim. Ah kendimi görüyorum.
Ten thousand feet.
Kendimi görüyorum.
Fifteen thousand.
Durdurun. Ana.
Hallelujah.
Hello. Ben bu oyunu biraz ilerlemiştim. Sonra bir yerde takılmıştım. Sonra bir oyunun başına bakayım dedim. Neye basınca navigasyon veriyordu. Onu unuttum ben. Geçemedim o yüzden. Şimdi new game yaptım. İnşallah geçerim oraya. Yani her yerde detaylı bilmiyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çok da oynamadım. on beş dakika falan. Ne on beş dakikasından attım. Ve bir saat, iki saat falan oynadım oyuna. En fazla. Ah açıl. Hala açılmıyor. Tamam şimdi. Ah. Grafikleri beğendim. Why should the scientists? Bilmiyorum. I will not raise a finger or own salvation. Bilmiyorum. And to deserve the this mercy bilmiyorum. He has been bilmiyorum. Last change for redeem bilmiyorum. Hadi ya. Asansöre bindik. Nefret ettim ben bura. Copyright yemeyiz lan. Ha. And the prophet shall lead the people of New Eden. Bilmiyorum bunları. Pro Prophet nedir? Ne lan prophet? Bir Crysis'ta prophet var, o ayrı. Bu prophet şey ya, peygamber değil mi? Kain. Açıl. Kaldık. Açıldı.
Burada navigasyon var değil mi? Find way into the city. Parlara. Bak navigasyon bu işte, ben bunu unutmuştum. Böyle otuz tane cadde vardı böyle, hepsini dolaşmaktansa. Ben navigasyonu unuttum işte. Geçemedim. Tam buradan.
Excuse me. Where am I?
Tipe bak.
Heaven, friend. Or as close as we'll see till Judgment Day.
Bak şimdi ne yapacağım ben bunu? Bir şey olmadı. Ne yapıyorsun lan? Neyse boş ver. Sen kal orada.
Let's keep such questions to myself.
İn aşağı in, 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 navigasyon çalıştırarak buradan in. Evet. Find way.
And every year, on this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Coxon.
Sus. Sus. Sus lan. Susmayacağım mı?
We recommit through sacrifice and the giving of thanks, and by submerging ourselves in the sweet waters of...
Tabancam yok değil mi? A- aç. Geç. Geçemiyorum. Enter schedule.
Is it someone new?
Elimde H D yazıyor.
Someone from the Southern newly come to Columbia to be watered clean before our, our founders and our Lord?
P C rating is some... Ben okumayacağım. Selamünaleyküm.
I just need passage into the city.
Benim saçımı kesecek olan sen miydin lan? Ha?
Passage to the city.
Söylesene lan.
Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
Değilsin. Burası Kolombiya değil mi? Nasıl da biliyorum ben.
Will you be cleansed, brother?
Bu oyunu ben çok iyi bilirim.
It's either this or turn around and get back on that rocket.
İstemem.
Might as well get it over with.
Sizin tipiniz aynı mı lan?
Come and be cleansed. Hallelujah!
İyi hadi bakalım ne olacak acaba?
I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
Olacağı budur şimdi bak. Yani ay, geri zekalı. Bu olacak biz işte. Geri zekalı Booker DeWitt mal.
In the bosom of Columbia.
Adamın gözü yok lan.
I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me.
Gri. Öleceğiz lan. Al işte. Kapı çalıyor.
Who's there? What do you want?
Ah tabancam. İstiyorum ben bunu. Bunu istemiyorum.
I told you. I'm not gonna do it.
Çok güzel bir evim var değil mi arkadaşlar? K- kapı çalıyor.
Go away.
Aç ya aç. Ne bağırıyorsun? Dayak mı yiyeceğim lan? Al işte. Aha da gittik. Bunlar lan? Kim? Ha heykel. Male Pilgrim. Grafikler. Grafikleri beğendim lan oyunu. Güzel. Garden of End.
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one.
Çık. Sen de geç. Sevdim lan grafikleri.
I need to find a landmark and figure out where the hell I am.
Zaten medium'da oynuyorum. Very high'da falan kasıyor Fraps.
So they may better
Güzel, sevdim.
And the scroll.
Sevdim. Evet, güzel.
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools.
Harbi güzel. Yemin ederim güzel.
All right. Still got a girl to find.
Ah güzel bura bak. Ben burayı sevdim. Burası güzel. Ekran kaydı alınabilecek bir yer. Ben sonra alırım burayı, boşver. İn aşağı. Bu havada mı lan bura? Aa, aha. Ölüyor. Oyunun başında ölmeyi beceren insanım ben. Değil mi? Ben oyunun başında ölmeyi beceren insanım. Aha. Neyse ben ölmeyeceğim artık.
Just missed it. I bet we could have something arranged.
Selamünaleyküm. Ne konuşuyoruz? Boş ver. Hot dogs.
Good to see you.
Güzel. Aa, yiyebiliyoruz. Hele canım full değil. Ben popcorn yiyeceğim. Veya hot dog yiyeyim biraz. Ah olmadı neyse. Canım doldu ama.
Perfect day for the celebration.
Tamam olmadı. Perfect day celebration.
Full transcript of the prophet's recent address to you, the Colombian people, on the holy forgiveness of our dear Lady Comstock.
Selamünaleyküm. Sus. Ya oyunun başı böyleydi. O bir yarım saat falan zaten. Hiçbir şey yapmıyoruz. Dolaşıyoruz oralara. Burada suyla oynuyor çocuklar. İşiniz gücünüz yok mu lan sizin? Anneniz babanız kızmıyor mu lan? Neyse. Kızmıyormuş. Nerede böyle aile? Ne oluyor lan? <gasps>
Sorry, pal. You gotta wait like all the rest.
Geçilmiyor. Geçemiyorum. Ne yapacağım? Buraya bekleyeceğim. The prophet comes down, lead his people out the bilmem ne bilmem ne. Um, Mira, nasıl okunuyor? Boşver, siz okursunuz. Please wait. Biraz lütfen bekleyin. By order the Columbia Police Authority. Ha, geç. Koşalım.
Columbia Raffle and Fed.
Hiç navigasyon.
He's strong with the sword, but a bit weak at the
Navigasyon. Navigasyon. Evet, buradan. Durmadan navigasyona basıyorum. Ah.
Yeah, that's where they said I'd find her.
Telegram, Mister DeWitt.
Huh.
Telegram for you, sir.
Ne hareket çekiyorsun lan bana?
DeWitt, stop.
Gel lan.
Do not alert Comstock to your presence. Stop.
L T C.
Whatever you do, do not pick number seventy-seven.
Whatever you don't pick number seventy.
Stop.
Stop L T C.
Tess. What the?
Go to Monument Island and find the girl.
Bilmem ne adasına git. Bir de kızı bul. Ah, bu ne? Teleskop. Sürelim bakalım. Para istemiyor değil mi? Güzel. İyi, hoş. Beğendim.
Why, good day to you, sir.
Sus.
Hello?
I agree.
You keep safe.
Hocam hiçbir şey yapmayacağız mı ya? Canım sıkılıyor benim ya. Seri çekemem ben böyle ya.
Ton stallion straight into the air, would you believe me?
Bu nedir ya? Ne yapıyor? Tipe bak lan.
Well, friends, I am here today to tell.
Deli.
Those are no flights of fancy. Those are no tall tales.
Young sir, young miss, roll up and try the amazing power of Bucking Bronco.
Boş ver.
Whether you
Panel mi ne? Ben buna hiç oynamayacağım ya. Veya para kazan. Ben şundan bir oynayayım. Use a rifle. Tamam, ben yirmi points yaparım. Ben iyi bir insanım.
When they appear, get it up and you'll I'll even throw in a bonus if you bag the
Ya hadi ya, boş ver. Tamam, silah kullanımı böyle. Z'ye basınca böyle oluyor değil mi? Hatırlıyorum biraz. Z again aha böyle. Ben böyle yapacağım.
Well done, sir. Another shot right on the money. A natural gunslinger.
Oğlum. Ya stop playing yapmayacağım. Güzelmiş oyun.
Another shot right on the money. Well done, sir.
Tamam, stop playing yapalım bari. on dokuz mu?
All skilled marksmen. The Vox Populi are on the loose. Who can protect us?
Motherfucker.
Demonstrate your bravery.
Street. Yuh, bu ne? Öküz. Hayvan. Ezer lan bu beni. Ezecek zaten. Sen ne yapıyorsun lan? Street.
Have you ever seen
Sen hele hem bu ne? Sound machine. Uy.
What's there to be sad about?
Connect you with a beloved spouse.
Projektör.
Well, it's time to take back control
Projektör pozisyon.
Give me one of those.
from the men of metal.
Ne olacak? Ulan oli.
That's just a whisper.
Kalp var lan burada.
They're all ears.
Ne oldu? Fuck. Geç buraya. Geçemiyoruz. Geçemiyoruz. Street o zaman. Deli.
Mm.
Oldu mu? Street. Bakayım position. Ne bok yapıyor? Tamam lan, biliyoruz bunun ne olduğunu. Turn the machine into Alice. Fuck. Skip o zaman. Enter accept.
The hell was that?
Ha, ben bunu hatırlıyorum. Şey yapıyordu değil mi? Bunu bir adama atıyordum böyle. Kendinden yapıyordu. Ben geçelim.
Bunu atacağız o zaman. At. E, tamam, ben şu saltı fullleyeyim. Bu mana gibi bir şey böyle. Toz mu ne deniyor buna? İşte. Onunla bu skill'leri bununla atıyoruz.
Heads.
Or tails.
Come on, let me through. Heads.
Or tails.
Tails.
E, flip.
Told you.
Hmm.
I never find that as satisfying as I'd imagined.
Chin up. There's always next time.
I suppose there is.
Ee, ne oldu şimdi? Bak şimdi ne yapacağım ben. Aa, bir şey olmadı. Sir Eagle. Bu ne? Candy bar. Boş ver. Navigasyon. Ha, buradan. Navigasyon. Lan. Ah, navigasyon.
This little beauty? Ah, the whole division got
Ne oluyor lan? Navigasyon. Buradan. Tamam, düz. E, A D yazıyor burada. Aha, bende de A D var. Buradan. Buradan.
We'll see about that. I'm feeling lucky.
You've always got
Ee. Üf, niye şarkı söylüyorsunuz başım? Yuh. Öş. Navigasyon. Navigasyon. İyi, ne yapacağız? Ne yapacağım?
Sorry, no sale.
Silly. There's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock?
seventy-seven.
Yuh.
seventy-seven. That's a lucky number. I'll be rooting for you.
Bring me the bowl! Is that not the prettiest young white girl
E ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
All right then. The winner is number seventy-seven.
Well, what do you know?
Number seventy-seven, come and claim your prize.
Ne yapacağım lan? Ne yapacağım bunlara?
It was me. It was all me. Please, please.
Ne yapacağım lan?
Please, what are you doing?
Come on. Are you gonna throw it? Or are you taking your coffee black these days?
Let her go, please. I'm the one you want.
Oh.
Toro.
We've got a shy one here. We've got to do something about that.
Q olsun.
Wait!
No, oha.
Now, where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd? And we ain't letting no false shepherd into our flock.
Ne oluyor lan?
<laughs> Show 'em what we got planned, boys!
Uy, kesecek bizi. Deşecek, deşecek. Öldük ha. Elbette ki. Ha. Adam ya bu kurda bir.
Stop him! Stop him! The false shepherd's about to lead our lamb astray!
Ne yapıyorsun lan? Ha? Haha. Sevdim ben bu oyunu. Hu hu. Git. Can you see anyway? Oy. Uy, ben bir tane yapacağım. Uf. Uy uy uy. Güzel güzel. Aşırı sevdim oyunu. Tamam ben geç. Git. Git. Kafanı koparırım ha. Böyle olur. Dayak yersin böyle. Small health kit. Of, silah var bu. Geri zekalı. Hı? Aa, silah buldum. Tekli. Z böyle değil mi? Bu ne? Voxophone. Hiç bilmiyorum. Oynatmayacağım, ses çıkar. Voxop pozisyonuna ait istemiyorum. Filminde mi ne gö- Ay, trailerinde görmüştüm. Buradan kayıyordu adam. Bu ne lan?
Son of a bitch is in the park!
Uy! Uy! Oh! Hemen yemek yemeliyim. Gel lan. Gelsene oğlum. Gel lan. Search. Pasta. Aha, düşüyordum az kalsın. Geberiyordum. Ben böyle aksiyon istiyorum ya. Böyle bak, böyle aksiyonlar güzel oluyor. Öleceğim. Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Yürü git. Ee, geç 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 geç. Navigasyon. Oha. <laughs> Güzelmiş. Tabanca da hızlı ateş ediyor lan. Bu bizimkinden değil mi? Sevdim. Ah, geldiğim yere geldim.
Quick, before he escapes! Come on!
Polisleri mi dövüyoruz biz şu an? Aha. Ne yapıyorsun lan sen?
Nerede? Fena gömdüm. Ben ona dalmayacağım. Dalmayayım. O bana dalmıyor. Lan. Ne yapıyorsun lan? Aha. Bak şimdi. Haha. Uy hala bana yürüyor. Öleceğim lan. <laughs> Solda bilmem ne. Ye bunları. Pistol ammo heal kit. Ah güzel. Ye bunları. Ye. Kim bu? Ne yapıyorsun lan sen? Seni de buna döveyim bari değil mi? Çekil lan. Tamam ben içerideki her şeyi yiyorum. Envanter diye bir terim yok. O yüzden sevdim. Tamam geç buradan geç. Open gate.
It's getting hot. What's going on?
Bu ne lan? Uy. Oha. Ne oluyor lan? Seni benden yapacağım. Ölürüm ben burada, ben kesin öleceğim. Kaç lan. Oy. Aha ne oldu? Hey, ezik bu çok ezik.
Vigor.
Devil Kiss. Kötü öpücük. İçelim bak. Oy.
Kiss. Well, you only live once.
Bundan da içmiştim bir tane. Ne oluyor lan? Uy. Of. Ah geberdim. Geberdim. Kesin öldüm. Aa. Normal döndü. Devil's Kiss.
Press to throw a fiery grenade.
Ha. Basılı tutarsak ne oluyor?
Hold and release to create an explosive trap.
Bomba atıyor. Bu da üstüne geldiğinde hayvan gibi patlıyor. Tamam skip.
I wasn't no sample.
Bunlar ne? Ha iki tane var bak şimdi. İki tane var bunlardan. Bu böyle. Böyle basılı tutarsak da hayvan gibi bir şey yapıyor. Şimdi saltım bitecek. Bu yüzden bunu içeceğim. Güzel. İyi. Hoş. Ah bir tane daha Devil's Kiss. Ne oluyor lan? Oh. Yuh. Bak şimdi. Uuu. Of ben de öleceğim. Öleceğim. Kesin öleceğim. Uy. Ne yaptım lan?
Yemek yemek var mı lan sizde? Şey yapmam lazım. Ah, yine elim yanıyor. Navigasyon. Buradan. Domuz. Bir şey olmuyor. Bir dakika lan, domuz. Uy, adama bak, buradan konuşma yapıyor böyle. Bunları izliyor, buradan alıyor tabancayı, gömüyor bunlara böyle. Haysiyetsiz satsam mı full. Bunları al. Bir dakika. Enter Blue Ribbon. Nereye gideceğim? Navigasyon çalış. Ha tamam, buraya gireceğim o zaman. Enter Blue Ribbon. Enter Lever'ı, evet. Comstock Center Rooftops. Heh, tamam. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.